Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere Maiar Launchpad'de nasıl itheum ön satışına katılabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bundan önce tabii ki de elrond cüzdanına sahip olmanız gerekiyor. Hızlıca sizlere ön satışa katılma sürecinden ve bu cüzdanı kurup kullanma sürecinden bahsedeceğim. Ön satışa çok az bir zaman kaldı. yirmi beşinde bitmiş oluyor. Ekran kayıtları alınmış oluyor. Bu yüzden hızlıca işlemleri yapmamız gerekiyor. İlk önce wallet nokta elrond nokta com sitesi üzerinden bir cüzdan oluşturmamız gerekiyor. Burada görüyorsunuz, henüz bir cüzdanınız yoksa create one yani bir tane oluştura basıyoruz. Burada işlemleri onaylıyoruz ve bize yirmi dört kelime veriyor. Bunları kesinlikle kaydediyorsunuz ve kimseyle paylaşmıyorsunuz. Bunları kaydettikten sonra cüzdanımızı açmış oluyoruz. Hatta size bir JSON dosyası veriyor. Onunla buraya giriş yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi dosyayı buraya seçerek şifrenizi girerek giriş yapabiliyorsunuz. Benim cüzdanım var zaten. Buradan giriş yapıyorum. Evet, dosyayı seçtim. Şimdi şifremi giriyorum ve cüzdanımı açıyorum. Gördüğünüz gibi cüzdanımı açtım. Siz Create Wallet'tan cüzdan oluşturuyorsunuz. Dosyayı indiriyorsunuz. O kelimelerle cüzdana giriş yapıyorsunuz. Bu şekilde cüzdana giriş yapmış olduk. Daha sonra cüzdanımızı Maiar Launchpad'e bağlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi benim bağlı durumda, disconnect diyorum. Tekrar connect dediğimde Elrond Web Wallet diyerek kelimelerinizle girebilirsiniz. Ben aynı zamanda Maiar DeFi Wallet'ı kurdum. Chrome eklentisi yani. Chrome eklentisiyle birlikte de giriş yapabiliyorsunuz. Ama az önce gösterdiğim Elrond Web Wallet olduğu için buradan bunu seçerek de giriş yapabilirsiniz. Ben buradan cüzdanımı bağlıyorum. Gördüğünüz gibi hesaba giriş yapmış oldum. Burada itheum ön satışı var. Itheum ön satış için projeyi görüntüleye basıyoruz. Bu sayfa açılıyor. Burada bütün detaylar yer alıyor zaten. K Y C kısmı var. Ben tamamladım. Burada sizde buton oluyor. Buna basıyorsunuz hızlı hızlı. Kimlik fotoğrafı, kimlik fotoğrafından önce de ikametgah belgesi. Bunu e-devletten indirebilirsiniz. İkametgah belgesi ve kimlik fotoğrafınızı yükleyerek işlemleri tamamlamış oluyorsunuz. K Y C işlemi bu şekilde tamamlanıyor. Şimdi sizlere itheum projesinden hızlıca bir bahsedeyim. Itheum projesi daha önce bahsetmiş olduğumuz Swash projesi gibi verileri depolama üzerine, yani biz internette gezinirken bizim yapmış olduğumuz işlemleri mesela kopyalıyorlar projeler, şirketler vesaire ve başkalarına, üçüncü kişilere satıyorlar. Bu sayede biz mesela arabaya tıklıyoruz ve hemen bize bir sürü araba reklamı çıkmaya başlıyor. Bu itheum projesi de aynı Swash gibi bu şekilde bir veri üzerine Web üç projesi diyebiliriz. Yatırımcılarına da değinmek gerekirse burada Twitter'da paylaşmışlar zaten. Morningstar, Mechanism Capital, Z B C, Elrond kendisi zaten direkt yatırımcısı. Burada gayet güzel yatırımcılar bulunuyor. Projenin yatırımcılarını buradan inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde reklam sağlayıcıları vesaire hepsi burada bulunuyor. Yol haritaları da burada yazılmış durumda. Ön satışa katılmaya son bir gün kaldığı için şu anda ön satışın detaylarından bahsediyorum.
Bunları daha sonra da inceleyebilirsiniz. Zaten kesinlikle kazandıracağı için siz kazanca odaklanın. Projeye zaten yatırım yaptıktan sonra incelersiniz. Coin miktarı toplam bir milyar adet. Initial cap dediği yüz altmış altı milyon iki yüz elli bin adet, yani ilk dolaşımda yüz altmış altı milyon adet olacak. Ve ön satış fiyatı da sıfır nokta sıfır dört, yani dört sentten satılıyor. Coin'in ön satışları bile bir milyar arzda bir dolardan satılıyor. Bu dört sentten satılıyor. Aradaki farkı düşünün artık. O bir dolardan satılıp beş x yapsa beş dolar oluyor. Bu beş x yapsa yirmi sent oluyor. Gerçekten çok ciddi bir fark var. CoinList'in bu yüzden kazık olduğunu söylüyoruz. Bu proje gerçekten çok sağlam ve kaliteli. Fiyatı da gerçekten çok düşük. Diğer projeler gibi yüz x yapmasa da on x'in üstünde yapacağı kesin diyebilirim. Yani gayet on x'in üstünde yapacağını düşünüyorum. Bu da ne demek oluyor? iki yüz dolarlık yatırımınızın iki bin dolar olması demek. Bir şey daha değinmek istiyorum. CoinList'te bize bir dolardan sattıkları coinleri yine private sale'den yatırımcılar bu şekilde iki centlere veya yirmi centlere almış oluyor. Yani bize direkt zaten sattıkları fiyattan ilk yatırımcılar yirmi x, elli x civarı bir kazanç sağlıyor. Burada ise öyle değil. Erken yatırımcılar sadece iki x ucuz almış durumda. Bu da zaten olması gereken bir miktar diyebilirim. Buradan projenin sosyal medya hesaplarına vesaire bakabilirsiniz. Şimdi ön satış detaylarından bahsedeceğim. Kimliğimizi doğruladık, cüzdanımızı oluşturduk ve elrond stake etmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bir Elrond'a iki yüz dolarlık alım hakkı veriyor, bir ticket veriyor, beş elrond ve üzerine iki ticket veriyor, yirmi beş elrond ve üzerine dört ticket veriyor. Paramıza göre biz bir elrond mesela stake ediyoruz ve bunun yanında iki yüz dolar cüzdanımızda bulundurmamız gerekiyor. Siz eğer beş elrond stake ediyorsanız da cüzdanınızda dört yüz dolar bulundurmanız gerekiyor. Ben burada bir elrond stake edeceğim için iki yüz dolar cüzdanımda bulunduruyorum. Bunu da yine elrond olarak bulunduruyorum. Gördüğünüz gibi yirmi beş Mart'ta kimlik doğrulama ve elrond staking süreci bitmiş oluyor. yirmi altı Mart'ta iki yüz dolara da ticket'ı satın alıyoruz. yirmi sekiz Mart'ta da kazananlar duyuruluyor. Eğer kazanmadıysanız iki yüz dolarınız kesintisiz şekilde size geri iade ediliyor. Kazanırsanız zaten almış olduğunuz bilet karşılığında iki yüz dolarlık bir ön satış hakkı elde ediyorsunuz. Şimdi nasıl stake edebilirsiniz onu göstereceğim. Yine aynı şekilde cüzdanı kurduğumuz yere geliyoruz. wallet nokta elrond nokta com'dan ulaşıyoruz. Burada ilk önce cüzdanımıza elrond atmamız gerekiyor. Receive'a basıyorum. Bu benim cüzdanım. Bunu kopyalıyorum. Binance hesabıma geliyorum. Herhangi bir borsadan elrond çekebilirsiniz. Buraya yapıştırdım ve iki buçuk adet Elrond'u çekim emri gerçekleştirecek şekilde çekiyorum. Neden iki buçuk derseniz dediğim gibi bir Elrond'u zaten stake etmemiz gerekiyor. iki yüz dolarlık da elrond bulundurmamız gerekiyor. Biraz da transfer ücretleri vesaire için bulundurmakta fayda var. Bu şekilde çekim işlemini gerçekleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi Elrond'larımız cüzdana çok hızlı bir şekilde yansıdı. Buradan şimdi nasıl stake edebilirsiniz onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi sol tarafta stake kısmı var. Buraya giriyoruz. Stake Now'a basıyoruz. Burada onaylı hesaplardan bir tanesine stake etmek istiyorum. Burada ikincisini görüyorsunuz. yüzde on iki A P R veriyor ve onaylı hesap.
Ben bunu seçiyorum. Onaylıyorum. bir nokta sıfır bir adet stake etmek istiyorum. Ya da bir nokta sıfır beş yazayım. Onaylıyorum. Burada bir adet stake etmeniz yeterli bu arada. Evet, bu şekilde onayladım. Şimdi işlemin gerçekleşmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi işlem gerçekleşmiş oldu ve burayı da kapatıyorum artık. Burada stake ettiğimiz kısım gözüküyor. Bizim cüzdanımıza bakalım şimdi. Cüzdanımızda da kullanılabilir iki yüz altmış sekiz dolarlık elrond bulunuyor. Yani hem bir stake görevini gerçekleştirmiş olduk hem de iki yüz dolarlık Elrond'u cüzdanımızda bulundurmuş olduk. Şimdi Maiar Launchpad'e geliyorum. Burada sağ tarafta gördüğünüz gibi beşinci tier'de olduğumu gösteriyor. Yani katılımı sağladık. üç nokta doksan beş adet stake edersek bir sonraki tier'e ulaşabileceğimden bahsediyor. yirmi beş Mart'ta kimlik doğrulama ve stake süresi bitmiş oluyor. Bu yüzden gün içerisinde kesinlikle yapmanızı öneriyorum. iki yüz dolarınız iki bin dolar da olabilir, yirmi bin dolar da olabilir. Umarım sizlere çıkar diyorum. Ve bu şekilde videoyu bitiriyorum. Yeni videolar için bizi takip etmeye devam edin. Sizler için harika videolar hazırlayacağız. Eğitim serileri gelecek. Bu eğitim serilerinden kastım tek tek ağları inceleyeceğiz. Bu yüzden bizi takip etmeye devam edin. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.